Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 Omniverse'ün ikinci sezonun dönüşümlerine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer hazırsak hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30.
Ben hallederim efendim. XLR8 kızınızı oradan hemen çıkartır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni 10 metre saat bile bunun rata göre olmadığını biliyor.
Yeter artık.
Blocks.
Yalancı.
Teras bin mi? Harika. Etrafında döner dururum yani.
Hiç sanmıyorum.
Çakız.
Yapalım şu işi.
Of.
Üzgünüm bayan, yakalayamadığım bir şey var.
Oh.
Rahibiniz
Bir yanım böyle bırakmamızı, bunun Kevin'a bir ders vereceğini söylüyor. Bir diğer yanımsa...
Evet, o yanını gördüm.
Yıpranmış kemiğimiz aşk. Dinleyin. Sizinle dövüşmek istemiyorum ama yapacağım.
Arget'i yumruklamanın bir nedeni var mı?
İçimden geldi.
Bekle. Neden ben Clockwork'a dönüştüm?
Yemin ederim Cannonbolt olmak istedim.
Hadi ben! Biraz dövüş izleyelim artık. Yeni uzaylı ol.
Sokucu ayak.
Henüz her şey bitmedi Loma. Neden hep ben kazanırım biliyor musun?
Çünkü pes etmem.
Dört kol.
Yer ve dostum, türünün gerçek bir örneğine bakıyorsun.
Oo!
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Su, su, su
Rat suya girmez.
Ay. Burada Weybig'in rahatça sığacağı kadar yer var.
Çarpan çekirge mi? Azmut'u bir dahaki görüşümde üstüne basacağım. Rock! Halat ver bana!
Elmas kafa.
Peki, zor yoldan da hallederiz elmas kafa.
Birincisi, Omnitrix bir silah değil. Ve ikincisi...
Kötü adamlar hile yapar. Bu yüzden kötülerdir. Ama benim Omnitrix'im var ve kazanıyorum.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Akış bağlantısı.
Sonucu bilmediğiniz belli.
Önce şok çoklayıcı.
Hadi. Bu formun nesi iyi? Hiç işe yaramaz. Ha, alınma dostum.
Bu daha da kötü.
Aa, tabii ya. Küçük tavuk seni.
Tekrar Hulk.
Omnitrix düzeldi. Sizin sayenizde. Beni yeni bir forma dönüştürdü.
23 mü? Ben 22 diye biliyordum. Neyse bunu sonra düşünsek daha iyi olur.
İnsana zor.
Çünkü öncelikle şuna haddini bildireceğiz.
Hakaret edeceğinizi sanmıyordum.
Biz seni izlemedik. Sadece neyin peşinde olduğunu çözdük.
Sen mutlak güçten bahsettiğin zaman izini sürdüğümüz plütonyum teslimatını hatırlayıverdim.
Bu kesinlikle belliydi.
Hayır. Tek hücre. Iska. Atla. Oh. Eko Eko. Saldırın arkadaşlar.
Benden uzak durun.
Fareye benzeyen şeylerden korkuyor. İnanamıyorum. Bundan kim korkar ki?
Fırtına beyin.
Aa, Omnitrix. Şimdi beni istediğin şeye dönüştürür artık.
Pul kanat.
Yaban köpek.
Topu buldum. Bulamaz.
Örümcek maymun.
Islansın. Hayır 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 hayır.
İnsana zor.
Ne?
Aa, şu işe bak. Bu çocuğu kurtarmam gerekiyor. Omnitrix beni insana zora dönüştür.
Ateş topu mu?
Armadillo.
Şimdi işler gerçekten değişti. Bu şey hemen bana uygun bir uzaylıya dönüşüyor. Peki daha önce hiç görmediğim bir uzaylıya ne dersin?
Bir korku.
Hiç sanmıyorum. Kahramanlık zamanı.
Şimşek.
Geliyorum.
Ben, hayır. 150 kilometre yakınımızdaki her insanı yok edebilirsin.
Bonus.
Cız.
Şimdi küçük bir feedback ister misin?
He!
Ateş topu. İnsana zor.
Sana kıpırdama demiştim. Emir alma konusunda hiçbir zaman iyi olamamışımdır.
Benden zeki değildin. Sadece şanslıydın. Bu yüzden son bir çabayla senden üstün olduğumu göstermeye karar verdim. Ama artık durum tamamen değişiyor.
Kendimi garip hissediyorum. Neler oluyor? Rook, iyi misin? Futbolu çok severim. Bir de patates kızartmasını.
Kimlik onaylandı. Teşekkürler.
Burada bir elektrik şoku kullanılabilir. Hadi elektrik şoku. Şu nasıl? Elektrik şoku. Benim Omnitrix. Merhaba. Tanımadın mı?
Blocks.
Aa, bak bu çok kullanışlı.
Sana verileni kullanmayı becer yeter bile.
Yavaş, duyabilirler. Ha?
Blocks.
Kayaları kaldıralım da işiniz biraz kolaylaşsın.
Söylemesi kolay tabii. Her tarafım fare salyası oldu. Iy.
Çarpan çekirge.
Sen gidip çiftçileri uyar. Fistrik'le ben ilgilenirim.
Tamam.
Çok koca ayak. Ah.
Hey zavallı.
Iska.
Bunu ödeyeceksin.
Neyse ki bir tanıdığım var.
Şeker al.
Who's gonna kick your teeth in? Mazi olan.
Gerçekten bu adam mı yani?
Şansına küs.
Julie ama ben...
Blocks. Hop.
Dur.
Çok üzgünüm Numa. Ama bu öfke fırtınasına...
Armadillo son verecek.
İyi. Madem beni dinlemiyorsun...
O zaman sen de insana zoru dinlersin.
Terörek.
Oldu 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 oldu. <laughs> İşte başardım.
Bu çok garip bir kız.
Boş ver neyse ne.
Bal ve bal.
Daha iyisi var büyük baba. Kahramanlık zamanı.
Turbo şarjlı bir kaçış arabasını canlı bir uzatma kablosuyla nasıl yakalayacaksın şapşal?
Şimdi kahramanlık zamanı.
Geri besleme.
Geri besleme elektriği yutar şapşal. Ateş topu ateşi yutar. Geri beslemeyi neden bu kadar çok seviyorsun ki?
Çünkü o müthiş havalı. Ama belli ki sen bu konuda hiçbir şey bilmiyorsun şapşal.
Hadi su kamçısı.
Ateş topu.
Omnitrix, sen de biliyorsun ki ateş topu su kamçısının tam tersi. Aklında olsun.
Bal ve bal.
Beni hemen uygun bir şeye dönüştür çabuk.
Büyük korku. Hüf. Ya!
Ha, bunu yapmanın sırası değil.
Rahat ol Gwen. Bak ne ekersen onu biçersin.
Toplara adam yerleştirin.
Nereye? Hop. Gitmemiz gerekiyor. Gidelim.
Baby.
Baby mi? Aa! Aa!
Tarararık.
Ah kaçın! İmdat!
Geri besleme.
Ben.
Merhaba arkadaşlar, beni özlediniz mi?
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese merhaba. Eğer ben ve Oscar Çöller'de dublajı seviyorsan Mehmet Dinder kanalı tam sana göre. Orada sevdiğin içerikler varsa onları izleyebilir. Oscar Çöller'de ve Ben 10'in sayısal dönüşümleri ve dublajlarını izleyebilirsin. Şimdilik görüşürüz. Umarım Mehmet Dinder'in videoları sayesinde bolca eğlenirsin. Bay bay.